Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Poppy Mobile yani Poppy Playtime Chapter bir oynayacağız. Hemen başlayalım oyunumuza. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar buradan devam ediyorum ben. Allah Allah. Koş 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 koş. Koş koş. Arkadaşlar onu çekemedim çünkü bozuk çıktı. Yani az screen'la çıktı. E, ekran kaydedici az screen diyor. Az screen diyor. Yani ekran kaydedici uygulamanın adı öyleymiş. Az screen diyor. E, o baştan başladığım çektiğim video bozuk çıkmış. Evet, öyle diyor ama ben durdurdum. Aniden durdum. Ben de şaşırdım yani ben. Sinirleniyorum böyle şeylere. O yüzden e, onu çekemediğim için bunu çekiyorum. Yani bildiğiniz gibi sonunu çekiyorum. Sonunu çekiyorum yani arkadaşlar. O yüzden öyle. Evet yallah. Evet, tabii de ulaşalım yeter ki bizim için yeterli o. Evet. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Hadi hadi ben de alalım. Haydi hadi hayır. Of, çok kötü düştü var ya. Çocuklara uygun uymuyorum. Var ya, acayip korkunç bir oyun. on iki yaş üstü ama ben korkmuyorum arkadaşlar. Korkmayanlar oynayabilir sadece. Ben korkmuyorum yani. Hemen yapalım. Evet. Poppy'nin manzarasına geldik. Poppy'nin evine. Hem çiçekliymiş ya. Çok seviyorum şu çiçekliği sanırım. Hemen açalım kapıyı. Run diyor yani koş.
Evet arkadaşlar. Bu ise beni Poppy Playtime'da en üzdüğü şarkı. Yani duygulanıyorum böyle şarkılara. Vallahi duygulanıyorum böyle şarkılara. Ağlayasım geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyorum. Haydi ya. Vallahi çok güzel şarkı. <sighs> Vay be. Ne bir Poppy Playtime'mış ne de böyle bir Project Playtime'mış. İki tane Playtime'mış. Birisi Poppy Playtime, ikincisi Project Playtime. iki bin yirmi dörtte çıktı. Haydi başlıyoruz. Şarkı bitene kadar bekleyeyim o zaman. Haydi. Vallahi ağlayacağım. Videoyu birazdan kapatacağım. Belki ağlayabilirim veya ağlamam. Allah. Hayda. Yakında Poppy Playtime Chapter dört çıkıyor ve onu da çekerim. Hadi görüşürüz. Aha.
You opened my case.
Adam gibi konuş, seni döverim. Haydi bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve kanalıma abone like atmayı unutmayın.